Herkese günaydın, tünaydın. Bugün böyle bir gün geçiriyorum uyandığımdan beri. Henüz daha kahvaltı yapmadım çünkü ilk uyandığımda canım kahvaltı istemedi. Hatta ablam kahvaltıya gitti, beni de çağırdı. Ama ben gitmek istemedim. Ayrıca bu sabah yoga dersi vardı saat yedi buçukta. Komşum beni bir otuz kere falan aramış. Ben hiçbirini duymamışım. Saatim falan da çalmış. Hiçbirini duymamışım. Annem hepsini duymasına rağmen gelmiş ve beni uyandırmamış. Söylediği şey de
Yine güzel uyuyordum.
çok güzel uyuyordun, sana kıyamadım. Hafta içi bana kıyıyorsun ama. Bunun için de kıyman gerekiyordu. Her neyse. Şimdi işlerimi birazcık bitirdikten sonra karnım acıkmaya başladı. Şimdi kendime küçük bir kahvaltı hazırlayacağım. Canım pankek istiyor. Marketten ben hazır pankek alıyorum. Böyle toz halinde hazır pankek. Şimdi ilk defa aldığım bir pankek şeyi var. Karışımı var. Onun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Böyle daha önceki aldık, aldığım gibi yapılmıyor sanırım. Çünkü diğer aldığımda bir paketi boşaltıp üzerine malzemeleri karıştırıp yapıyordum. Ama bunda bir çorba kaşığı şeklinde yapıyorum sanırım. Şimdi ona bakacağım. Yanına akçaağaç şurubu, ice matcha yapacağım. Öyle yani. Evet, şimdi size aldığım pankek karışımını göstereceğim. Bu glutensiz yazıyor üzerinde. Zaten içindekileri okuduğunuz zaman böyle çok da hani güzel olacakmış gibi görünmüyor. Çünkü Hindistan cevizi unu, besin mayası, bezelye proteini, pirinç proteini, karnıyarık otu tozu, chia tohumu, karbonat tarçın varmış. Kabartma maddesi de karbonat kullanmışlar. Şimdi nasıl yapıldığına bakacağım. İki yemek kaşığıymış. Doğru yani. Paketi dökmüyorum. Yukarı sıvıya süt. Tamam. Su mu eklesem, süt mü eklesem? Şimdi maçayı da sütle yapacağım. Ondan sonra bir kahve içerim büyük ihtimalle. Onu da sütle yapacağım. Hmm. Neyse ben yine de sütle yapacağım ya. Suyla tadını bozmak istemiyorum. Bakayım. Yağlanmış ve ısıtılmış tavaya. Yağlanma muhabbeti ne ya? Her şey iyi hoş da yani. Yağ niye kullanıyoruz ki? Süt olarak da yulaf sütü kullanacağım.
Bence bunun kıvamı oldu. Akışkan. Ee, nasıl kokuyor biliyor musunuz? Bebe bisküvisiyle süt karıştırırsınız ya, aynı o şekilde kokuyor. Şimdi ilk denememi yapıyorum. Sanırım bu sefer de çok cıvık yaptım. Normal unla falan yapılan pankek gibi olmuyor. Böyle üstü böyle bir değişik oldu bu, anlamadım ben. Umarım tadı güzeldir. Yani çok sulu yaptığımdan bilmiyorum ama araları böyle tam orta kısmı çok cıvık kaldı bunun. Nasıl pişecek? Şimdi o orada pişerken ben matchamı yapacağım. Matcha için de melez kullanıyorum. Rengi tam yeşil böyle. Hani sütle bir şeyle karıştırdığınız zaman asla kına rengine dönmüyor böyle. Kötü bir renk olmuyor. O gördüğünüz yeşil. Matchamın kıvamını oluşturdum. Şimdi içine buz ve süt koyacağım. Şimdi matcham hazır. Üzerine de biraz tarçın dökmeyi düşünüyorum. Ben böyle soğuk içeceklerde tarçını çok seviyorum. Kahvemin üzerine de koyuyorum. Kızlar, pankeklerim sonunda oldu. Böyle değişik böreğimsi gibi oldu. Ama güzel ya. Kokusu güzel en azından. Kokusunu çok beğendim. Böyle bir agave şurubum var. Bunu matchama koyuyorum. Çünkü matchayı böyle içemiyorum. Birazcık tadı geliyor. Bununla tatlandırıyorum. Şimdi de böyle akçaağaç şurubum var. Bunu bir küçük bir şeye koyacağım. Sosluğa koyacağım. Çünkü bunun tadını henüz hiç böyle bu şekilde yemedim. Bilmiyorum, şimdi üzerine sıkarım, bozarım falan. O yüzden şöyle küçük bir sosluğa dökeceğim. Şimdi tadım yapma vakti. Heyecanlıyım. Bakalım. İlk önce hiçbir şey batırmadan bir deneyeceğim.
Şöyle söyleyeyim, yemezsiniz. Hani yani bu tatları seviyorsanız yemezsiniz ama bu tatlı tadı. Bunda böyle mesela sebze tadı alıyorum. Yemem ben bunu böyle bu şekilde. Hani Nutella olsa çok güzel yerim. Bir de böyle deniyorum. Şuruplu çok güzel oluyor. Şurubun tadını ilk defa bu şekilde alıyorum. Keskin bir tadı var ama gerçekten güzel. Ya da şöyle söyleyeyim. Bu tek başına o kadar güzel değil ki bununla yediğim zaman güzelmiş gibi geliyor. Hani her gördüğümüzü yapmamamız gerekiyor arkadaşlar.
Şu yaratığın söyledikleri ya doğruysa? Nana'nın tüm garipliklerinin de beni her seferinde alt etmesinin sırrı...
Sanki başkasına ait gibi.
Şimdi ben neredeyse bitirdim.
Melisa Döngel bir doğum günü beraber eğlendiği ve arkadaşı olduğunu belirtiyor.
Az önce şu şekilde yediğimde beğendiğimi söylemiştim ya. Hani sanki açlıktanmış gibi hissediyorum. Şu an karnım doydukça
Gündeme gelen Melisa Döngel, kapanıp giden aşk mama taraftarı.
yiyorum. Yok ya, hiç benlik değil. Hiç.
Sevgilisiyle görüntülüyoruz trafik ve
Bir de bir şey söyleyeceğim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama her videomun bir bölümünde mutlaka mutfaktayım. Hiç yemediğim bir şeyi yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum ya da bir de onları deniyorum. Şu an dikkatimi çekti bu. Hello. Ben şimdi kendime bir ortam hazırladım. Ee, madem yogaya gidemedim. Belli ki spora da gitmeyeceğim bugün. O yüzden boş geçirmemek adına matımı serdim. Size daha önce gösterdiğim sporu yaptığım sayfa vardı YouTube'da. Orayı açtım. Şimdi kendim bir matın üzerine pilates yapacağım. Hangisinden başlasam bilmiyorum. Şu oynatma listelerine gireyim. Ya şuradan başlayayım işte. Hangisi bu? on beş dakika. İki tanesini yapsam yeterli diye düşünüyorum.
Şimdi ben elimden geldiğince yaptım ama bugün inanılmaz yoruldum. O yüzden daha fazla devam edemeyeceğim. İtiraf etmeliyim ki sadece bir tane videoyu bitirebildim. Hem daha yapılacak o kadar çok işim var ki. Onları yaparken de büyük ihtimalle zaten kalori yakarım ya. Yeterli bu kadar. Ben şimdi spor yaparken Ben şimdi spor yaparken bir tane kargo geldi. Üstü almıştım bir tane, onları göstermek istiyorum. Birlikte açalım. Ben de hiç almamıştım buradan bir şey. Şöyle göstereyim. Hmm. Bir tane de reel video çekmeye başlayacağım. Nazlı ile birlikte çekmem gerekiyor. Onunla ufak bir işbirliği gibi bir şey. O yüzden hazırlanmıştım ama şunlara bakmak istedim. Şöyle, şu arkası da böyle. Bu çizgi olayını seviyorum ya ben. Şöyle üstünü göstereyim. Kumaşını falan çok beğendim. Normalde e, butikten bir şey almayı sevmiyorum. Çünkü genelde benim üzerime göre bir şey bulamıyorum açıkçası. O yüzden tereddütte kalmıştım ama bunların yorumları çok iyiydi. Ben de iki tane rengine şans vermek istedim. Bir tanesi beyaz, bir tanesi gri. M beden aldım ama M beden biraz sanki, yani bir beden büyüğü alın yazıyor yorumlarda. Ama M beden sanki birazcık geniş gibi geldi. Şu yaka kısmı falan hani giydikten sonra çok açık olur mu diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum, denemeden bir şey diyemeyeceğim. O kadar çok beğendim ki kumaşını falan gerçekten güzel, kaliteli yani. Bir tane lacivert rengi vardı. Lacivert rengini de çok severim ben. Büyük ihtimalle onu da alacağım şimdi. Pembesi falan da var ama pembe insanı olduğumu düşünmüyorum. Pembeyi seviyorum. Aşırı seviyorum. Yani en sevdiğim renklerden bir tanesi. Ama pembe, kıyafete pembe insan olduğumu düşünmüyorum. Daha önce de bir tane pembe bu şekilde bir üstü almıştım. Birkaç kere giydim ama böyle sanki ben değilmişim gibi hissettiğim için pek fazla elim gitmiyor açıkçası. Ama bilmiyorum, belki onu da alırım. Herkese yeniden merhaba. Bu son klibim, yani son video çok havada kalmış. Devam ettiremedim. Aslında birçok plan vardı onunla ilgili kafamda. Nazlı mesela yirmi üç Nisan gösterisi vardı. Ona hazırlanırken falan e, video çekmeyi düşünüyordum. E, ama şöyle bir şey oldu. Nazlı yirmi iki Nisan akşamı ufak bir kaza geçirdi. Yani merdivenlerden aşağı düştü. Demeyeyim de merdiven eşiğinde zıplarken yüzüstü yere düştü ve burnunu kırdı. Sağ taraf Tamamen kırıldı. Biz apar topar tabii hastaneye falan gittik. Kırık olduğu teyitleşti. Çok şükür ki beyninde bir hasar yoktu. Sadece burnunu çarptığı için. yirmi üç Nisan sabahı erken bir saatte ameliyata alındı. Şu an burnu kırık hala. O yüzden aklımdaki hiçbir şey olmadı. Yani olmasın yani. Şükür ona bir şey olmadı. Öyle yani. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.